Merhaba. Şimdi e, az evvel aynı müşterimizin beş tane halısının dördünü yıkadık. E, bunu da ayırmak istedim bu videoyu çekebilmek için. Halıdaki sorun bir önceki yıkamadan kalan halen şampuan kalıntısı. Şimdi beraber göreceğiz. Muhtemelen aynı sorun bunda da var. E, dök suyu. Şimdi e, geçen haftalarda hepimizi yasa boğan, bakın görüyor musunuz? Aynı yani şampuan halının üzerinde halen. Suyu döktüğünüz gibi köpürmeye başlıyor. Geçenlerde e, yakın zamanda hepimizi üzen olay bu böcek ailesinin başına gelenler, e, anne baba ve iki tane evlat e, ne yazık ki hayatlarını kaybettiler. E, yanlış ilaçlamadan ve bilinçsiz işlemden dolayı. Şimdi bakın, halıyı yıkamak önemli değil. Halıyı güzel yıkarsınız ama halıyı iyi durulamadığınız zaman bu şekilde üzerinde şampuan kaldığında yarın öbür gün kapalı ortamlarda özellikle kışın hastalıklar bu yüzden zaten çoğalıyor. Oda sıcaklığı arttığında ki üşüdüğümüz için e, kaloriferlerimizi, peteklerimizi yakıyoruz. Yaktıktan sonra içeride mikroorganizmalar sıcakta çok çabuk üreyebiliyor ve halıdaki kalan şampuan e, mutlaka evde işte önce çocuklardan başlar, daha hassas olduğu için yaşlarımızdan onları hasta eder. Buna buradan meslektaşlarıma da işini çok doğru yapanlar var. Çok takdir ettiğim arkadaşlarım var ama ne yazık ki e, bazıları e, ucuz maliyete kaçmak için niye taşmış pahalı yıkıyor? E, ucuz maliyete kaçmak için e, uygun olmayan şampuan, işte merdiven altı tabir edebileceğimiz e, firmalar halıyı şampuanla bol bol köpürtüyor. Bu birçoğunda var. Ama iyi durulamıyor. İyi durulanmayan bir halı temizmiş görünse bile sağlıklı değildir. Hijyenik olmaz hiçbir zaman. Bir kıyafeti düşünün, durulanmadan giydiğinizde nasıl cildinize zarar vereceğini, tahriş edeceğini e, düşünüyorsanız halı da aynı şekilde. Çünkü bütün odadaki, ortamdaki nefes alan tüm canlıları, çiçekleriniz dahi buna ekleyebilirim. Hepsine zarar verecektir. Ee, yani farkımız piyasadaki birçok firmadan farkımız bu. Bakın bu işlemi belki bir iki sefer daha yapıp halıdaki bir önceki şampuanı çıkartmamız lazım ki biz normal rutin yıkamamıza geçebilelim diye. Ee, diyeceklerim bu kadar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Teşekkürler.